Biz Ala Türkiye olarak havada uçan kuş varsa biz onu duyunca hemen heyecanlanıyoruz. Elimiz ayağımız birbirine dolaşıyor ki.
Eyvallah. Eyvallah.
Ben de dedim ki abi tamam, sabah saat 5'te çıkar, saat 7'de 8'de orada oluruz dedim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çıktık, geldik buraya.
Dediğiniz saatte de geldim. Söz verdiğiniz saatte geldim.
Söylemende sakınca yoksa söyler misin abi?
Sakınca yok. 3 takım kuşa 2500 euro para verdi benim yeğenim.
Bizzat Erkan abi 2500 euro verip aldığınız kuşların en büyük anne babaları.
Alınan kuşların ebe, dede bu.
Ekip arasında bir kavga var ya.
Kendi hayal dünyasında yaşamaktansa gerçeklerle yaşamayı tercih eden bir adamım. Ben hayal kurmayı sevmem. Örnek veriyorum, 100 metre hayali kurarsın, 20 metre oynar kuş, çok üzülürsün. Ama 20 metre ile gerçek olursun. Kuş 30 metre olur, oynar, daha çok sevinirsin.
İyi kuşçu olmak mesela haddini bilmektir aslında bu. Yani mesela
Kısacası başkaları için yaşamamak lazım. Başkaları benim kuşumu beğenecek, benim kuşumu sevecek diye yaşarsan bunun sonu gelmez kardeşim.
herkese yepyeni bir Ala Türkiye videosundan selamlar değerli izleyiciler. Bugün saatlerimiz sabah saat 5'i gösterirken Ankara'dan Soner'le birlikte yola çıktık ve Şereflikoçhisar'da çok değerli bir ismin yanına geldik. Bugün Erkan Çobanoğlu ile birlikteyiz. Abi seni bir tanıyabilir miyiz öncelikle?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ala Türkiye ailesine de başarılar dilerim yaptıkları işlerinden dolayı. Ben Erkan Çobanoğlu, Şereflikoçhisar'da yaşıyorum. Hayvanlarla uğraşıyoruz, köpekler, kuşlar, hepsiyle uğraşıyoruz. Ayrıyetten kendimiz de iş çalışıyoruz. Sizin gibi değerli dostların da ziyaretinden mutlu oluyoruz. Sürekli gelip gidiyor arkadaşlarımız. Hayvanlarla, boş vakitlerimizde güvercinlerle, diğer zamanlarda da köpeklerle uğraşıyoruz. Burada hayatımızı devam ettiriyoruz yani.
Şimdi şeyi söyleyeceğim. Sevgili izleyiciler, biz Erkan abiyle 2 gün önce daha telefonda yeni tanıştık. Bir dostumuz vasıtasıyla ben Erkan abiyi aradım.
Eyvallah.
Hatta Erol Metin'e de buradan selam olsun.
Benden de selam olsun Erol'a.
Erol abiye dedim ki abi dedim ben Şereflikoçhisar tarafına gideceğim. Ala Türkiye ekibi olarak Şereflikoçhisar, Aksaray, Niğde, Kayseri, Adana, aşağıda komple gezip İzmir'den, Afyon'dan geri Ankara'ya diğer tarafından girelim dedik.
İnşallah.
İlk de senin yanına geldik abi. Sen bana telefonda dedin ki yeni başlayan bir tane kuşumuz var dedin. 5-6 gündür uçuyor.
Yeni nefes yap. Antrenman verdiğimiz, geçen yıldan kalan, son kıştan kaldı, sonbahardan.
Aynen.
Bu sene yeniden antrenman vermeye başladık işte.
Ben zaten hep söylüyorum, biz Ala Türkiye olarak bir havada uçan kuş varsa biz onu duyunca hemen heyecanlanıyoruz. Elimiz ayağımız birbirine dolaşıyor ki izleyicilerimiz kuş uçum videolarını buluşturabilelim, izletebilelim diye.
Eyvallah. Eyvallah. Aynen. Aynen.
Ben de dedim ki abi tamam, sabah saat 5'te çıkar, saat 7'de 8'de orada oluruz dedim.
Ayağınıza sağlık.
Çıktık, geldik buraya.
Dediğiniz saatte de geldiniz. Söz verdiğiniz saatte geldiniz abi.
Evet abi, öncelikle şeyden bahseder misin? Senin burada beslediğin soylar ve senin kuşçuluk hikayeni dinlemek istiyorum.
Şimdi kuşçuluk hikayesine gelince hani herkes söylüyor ben 30 senedir, 40 senedir, 50 senedir diğer videolarınızda bakıyorum arkadaşlar, abilerimiz, büyüklerimiz. Biz de aklımız erdireli besliyoruz ama hani bir profesyonel kuşçu değilim ben. Ben açık söyleyeyim yani. Şimdi ben şöyle kuş uçurdum, şöyle kuş oynattım. Havada kuşum 100 metre, 150 metre gider. Ben öyle bir şey görmedim.
Sen mütevazi kuşçusun abi.
Yok estağfurullah. Ben öyle bir şey görmedim.
<laughs>
Ciddi anlamda söylüyorum. Benim kuşum gelsin 15 sefer yapsın, 20 metre oynasın, 3-5 takla oynasın. Yerine de adam gibi insin 5 taklayla, 2 taklayla, 3 taklayla. Yer hakimiyeti iyi olsun. Tamam, benim kuşum o. Bazen arkadaşlar söylüyor 150-200 metre diyor. Vallahi 150-200 metreyi ben yürüyerek bitiremiyorum bazen. <laughs> Ya bu kuşta ciğer şu kadar kardeşim bak. Kuşta kalple çalışır. Nefes kalbe bağlıdır. Kalp şu kadar bak. Parmağımın ucu kadar kuşun kalbi. Akciğeri de bu kadar. Yani bu 100-150 metreyi her seferinde böyle nasıl bu pompalayacak? Bu kan pompalaması. Herkesin görüşüne saygımız var. Oynayan da vardır. Belki bir sefer yapıyordur, iki sefer. Ama benim idealim o yani.
Yapan varsa emeğine sağlık diyoruz.
Emeğine sağlık, ellerine sağlık ama ben izlemedim.
Evet.
Ben kimsenin kapısında öyle bir kuş görmedim. Videolarda da görmüyorum. Sosyal medya videolarında. Vallahi biz aklımız erdireli bir besliyoruz. Eşten dosttan da hediye geliyor. Bazen de satın alıyoruz. Hoşumuza giderse satın da alıyoruz. Hatta buradan selam göndermek istiyorum. Benim yeğenim var Avusturya'da, Medet Yiğit. Ankara'dan aldı biraz. Osman abi var, Osman Demiröz. Onun kuşlarından aldı. Bir 3 takım bir aldık. 2 takım da bir aldık. 5-6 takım var onlardan. Yeni denemelerini yapıyoruz. O da uçurmuş daha önce kuşlarını. İyi diye verdi. Biz de iyi diye aldık. Yeğenim de aldı bana hediye olarak bıraktı gitti buraya. Avusturya'ya götürmedi. Avusturya'ya birkaç takım götürdü. Gerisini buraya bıraktı. Yavrulardan götürdü o.
Şimdi sen de deniyorsun.
Burada besliyor. Biz de kuşları yeni yeni deniyoruz. Sonunu göreceğiz. Kuşlara büyük de paralar verildi. Yani paranın miktarını söylemeyeyim de bayağı büyük para verildi.
Söylemende sakınca yoksa söyler misin abi?
Sakınca yok. 3 takım kuşa 2500 euro para verdi benim yeğenim. Bu kanıtlıdır da yani. Para da kanıtlıdır.
Bunları satın aldığınız fiyatı söylüyorsun.
3 takım 6 tane kuşa 2500 euro verdi. Euro olarak verdi. Türk parasını ben bilmem. O Avusturya'da yaşadığı için euro gönderdi. Bana sadece abi sen kuşları al dedi Ankara'dan. Ben gittim Ankara'dan Osman abinin evinden, balkonda besliyormuş. Balkondan evinden kuşları gittim. Bizim arkadaşın pick-up arabasıyla. Gittik kuşların eşhanelerine kadar aldık geldik 6 tane kuşu.
O kuşları hemen görebilir miyiz abi?
Tabii göreriz, tabii göreriz.
Şöyle geçelim. İzleyicilerimiz de eminim bu muhabbetin üzerine o kuşları da görmek isteyeceklerdir.
O zaman şunları kapa... Bak bu kuşlar onların torunları, yavruları. Şu gökler. Gökler onun torunları ve yavruları.
Kendileri burada mı?
Kendilerini de göstereceğim bir saniye.
Bu arada Erkan abi, ben şunu nacizane ben çok takdir ediyorum. Bir kuşçu şu cümleyi kurduğu zaman, ya ben mesela 100-200 metrelerde gözüm yok.
Yok.
Benim kuşum şu kadar yapsın, şöyle şöyle yapsın bana yeter dediği zaman benim gözümde aslında iyi kuşçu olmak mesela haddini bilmektir aslında bu. Yani mesela böyle konuyu abartmadan doğrudan diyorsun ya benim nacizane kuşum şöyle yapsın böyle yapsın. Bence en güzel şey kendi kuşunu tanımak abi.
Şimdi Haruncuğum şöyle söyleyeyim sevgili kardeşim bak. Gerçekler acıdır. Gerçek tek, iki tane olmaz. Gerçek bir tanedir. Kendi hayal dünyasında yaşamaktansa gerçeklerle yaşamayı tercih eden bir adamım. Ben hayal kurmayı sevmem.
Ki hayal kırıklığına uğramayasın.
Şimdi ben hayal kurmayı sevmem. Gerçeklere hazırlıklı olmak için uğraşan bir adamım. Tabii insan Allah başına her şeyi verebilir, Allah korusun. Dünyada her şey bizler için. Ama ben gerçekle yaşarsam bir olay olduğu zaman daha az etkilenirim. Ama hayal kurarsan o olayın karşısında çok etkilenirsin. Örnek veriyorum 100 metre hayali kurarsın, 20 metre oynar kuş, çok üzülürsün.
Ama 20 metreyle gerçek olursun. Kuş 30 metre olur, oynar, daha çok sevinirsin. Tamam, beklentinin üstünü yaparsa sana mutluluk verir ama beklentinin altını yaparsa üzülürsün.
Doğru diyorsun, evet.
Beklentini yaparsa yine mutlu olursun. Kısacası başkaları için yaşamamak lazım. Başkaları benim kuşumu beğenecek, benim kuşumu sevecek diye yaşarsan bunun sonu gelmez kardeş. Bana göre yani.
Şimdi kuşçuluğun bir standardı vardır, evet. Bir mesela iyi güvercin nasıl olur, iyi oyun kuşu nasıl olur? Bunun belli standartları vardır ama bence iyi güvercin ve iyi kuşçu, kuşçu diyorsa ki kardeşim benim kuşum 10 sefer yapar, 15 sefer yapar, 20 metre yapar, 50-100 gitmez benim kuşum, 80-100 metre gitmez, 20 metre yapar, 5 tane de takla vurur diyorsa ve kuş da bunu yapıyorsa bence iyi kuşçu odur abi.
Aynen, aynen. Aynen. Aynen öyle tabii. Tabii. Kuşunu bilmektir işte. Malını bilmek. Beslediği malı bilirsen iyidir. Yani biz köpek besliyorum. Ben yıllardır köpek beslerim. Köpek işinde de çok özür dilerim insanlardan. Köpek işinde bu işte iyi olduğumu düşünüyorum. Yani mütevazi olmayacağım. Herkes bilir zaten. Bu camiada köpek işinde Erkan Çobanoğlu dedim, herkes zaten bilir. Yani yanlış anlaşılmasın. Benim demek istediğim hani kuştan çok daha profesyonelim. Ama kuşta da ineni, kalkanı, uçanı görüyoruz yani, biliyorum. Yani şöyle umut tacirliği yapmamak lazım.
Evet.
Anlatabildim mi? İnsanlar umut tacirliği yaparsan karşındaki insanı da üzersin, kendini de üzülürsün. Onun için olanı bakmak lazım, yaşamak lazım. Dedim ya benim yeğen işte Medet'e aldı. Bir sürü de para verdi. Bugün 50 bin liradan fazla paraya. Aşağı yukarı 50 bin lira yani. Daha sonraki bölüm bölüm bin bin de ayrı verdi yani. 4-5 bin lira para verdi. 4-5 bin euro yani toplamda. Yani şimdi kuşlara bakacağız, göreceğiz, uçuracağız. İnşallah Osman abinin dediği gibidir. İnşallah bizim istediğimiz gibidir. Ama örnek veriyorum, biz aldık, değerlendirdik, denedik, besledik, yavrusunu aldık, yavruda uçurduk, ekede uçurduk, kanat ekesinde uçurduk. Bir şey çıkmazsa yapacak bir şey yok yani. Sadece hayal kırıklığına uğrarız.
Sağlık olsun abi.
Onda yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun diyelim yani.
Evet.
Biz elimizden geldiği kadar emek veriyoruz. Emeğin sonunda Rabbim karşılığını verir inşallah.
Bu arada gözlüğümden dolayı da affınıza sığınıyorum. Tam mevsim geçişinde olduğumuz için gözüme polen yapışmaması için gözlük takıyorum.
Yakışıyor, gözlük yakışıyor sana.
Teşekkür ederim abi. <laughs>
Bazen insanlara yakışan şeyleri kullanması gerekir yani.
Evet. Geçen bir izleyicimiz geçtiğimiz yaz şey için bana kızmış da eşofmanla sunum mu yapılır diye. Artık ben de izleyicilerimiz kızmasın diye bu gibi konuları belirtiyorum özellikle.
Ya şimdi yok. Şimdi onu öyle değerlendirmeyeceksin. Onu değerlendiren insanlar böyle ufak tefek şeylere takılı kalmayacaksın kardeşim. Yani konsepte bakmak lazım. Bir videoda, bir filmde, bir dizide konsepte bakmak lazım. İnsanların ayağındaki ayakkabıya, gözündeki gözlüğe takılı kalmayacak. Genel açıdan sana bir bilgi veriyorum, ona bakmak lazım.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum. Şimdi o ekelerin birkaç takımını çıkartayım.
O zaman evet. Onları görelim abi şimdi. Bizzat Erkan abi 2500 euro verip aldığınız kuşların en büyük anne babaları
Alınan kuşların ebe, dede bu.
dede bu. En büyükleri, en eskileri bu.
Dede bu. Aynı en büyük dede bu. 7-8 yaşında var. Bu da ebe. Boz dişi. Bu da var 7-8 yaşında.
Bu da ebe. Peki yani şöyle sorayım. Avusturya'daki bir insan için 2500 euro vermek çok belki maddi olarak zorlayıcı değildir.
Şimdi Avusturya'daki insan için 2500 zorlayıcı değil ama Türkiye'ye gelince o parayı 16.000 küsür lirayla çarpınca büyük paraya denk geliyor. Ama yeğenim benim sevdiğim kişilerden çıkan para benden çıkan paradır.
Mesela sen bunların hangi özelliklerini görüp de neyini bilip de bu parayı verdin, verdirdin ya da verdirdin mesela?
Osman abinin anlatmasına göre aldı. Ben almadım. Benim yeğenim aldı bunları. Benim haberim bile yok aldığında. Sadece telefon açtı abi, ben kuşları satın.
He öyle mi?
Tabii bana telefon açtı akşam saat 10.30'tu.
He.
Abi ben bu kuşları satın aldım. Eğer bu kuşları dedi yarın Ankara'dan alma şansım var mı dedi. Gider alırım dedim. Sabah 6.30'da çıktım yola. Gittim aldım geldim. Anlatımı Osman abinin ona daha iyi anlatmış. Osman abi sevdiğimiz bir abimiz. Sıkıntı yok. Biz yalan söyleyecek bir adam da değil. Vallahi göreceğiz. Yaşayarak göreceğiz yani. Birkaç da yavrusunu uçurdum. Yavruyken iyi yaptılar. Videolarda var telefonumda kayıtlı.
Bugün uçuracağımız
Bugün uçuracağımız kuş bunlardan değil.
ha, bunlardan değil.
Bunlardan değil. O farklı bir kuş.
He.
Daha farklı bir arkadaştan geldi. Bak. Evet bu eke erkek. Bunun kanatta dur dur oğlum dur. Kanatta uğur var bak. Uğur olmuş. Ben hatta ilaç yaptım.
He.
Biraz uçma, hiç uçamıyordu son zamanlarda. Şimdi bayağı uçmaya başladı. Hatta geçen gün hayvanın ayağından da uğur çıkmış bak.
Hmm.
Bu halde yine yavruları var şu anda yumruk kadar.
Bu güvercin ve kümes hayvanları konusunda ülkemizde aslında sağlık veterinerlik hizmetleri herhalde tam gerektiği gibi hizmet veremiyor abi. Bundan dolayı da kuşçuların ben hep kendi çözüm arayışları içerisinde olduklarını görüyorum.
Tabii, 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 tabii.
Mesela Uğur var. Aslında belki çözümü çok basit.
Basit ama biz bilmiyoruz.
Bilimsel olarak iyi bir çalışmayla çözümü çok basit bir şekilde bulunacak ama kuşçular bunun çözümüne rahat ulaşamadığı için hep kendi çarelerini kendileri arıyorlar.
Aynen. Aynen, aynen.
Senin buna mücadele yöntemin nedir bununla?
Bunu da bir Ankara'da bir abimiz, bununla bir dörtlü karışım var. İlaç bana bir Ankara'da bir abimiz telefonda, tanımıyorum kendisini sağ olsun, telefonda söyledi. Sincan'da bir arkadaşımdan aldım numarayı. Sosyal medyadan sordum. Dörtlü bir karışım söyledi. O karışımı eczanede insanlar için ilaç, dekort falan var içinde. O karışımla bir iğne yaptım. Uğur'un sağından solundan 2 gün arayla 3 defa. Kuşu normale döndürdü bak. Normalde bu kuş kanadı çırpamıyordu. Şimdi kanat çırpar hale geldi. Bak dişiyi de göstereyim, bunun eşini. Eke dişi de bu dişimiz. Bu da var 7-8 yaşında. Yavruyu doyurmuş. Yavrular var. Yumruk kadar falan oldular. Bu dişi de 7-8 yaşında var Osman abinin söylediğine göre. Buradan da Osman abiye selam gönderiyorum aynı zamanda. Bu kuşları yetiştirdiği için emeğine sağlık. Tabii biz de kendimiz gözümüzden görünce daha da güzel olacak. Bu dişimiz de böyle kanatlarını civaladım. Oyunlu kendi zaten kalkıp rüzgarda falan götürmesin diye. Rüzgar alıp gitmesin diye.
Maşallah.
Kanatlarını da fiziği falan şekli falan güzel dişinin. Yavruya da iyi bakıyor. Bunlar daha sonraki aldıklarımız da onların altından gelenlerin bir tane yok.
Onların altından gelenler, onları siz mi aldınız o yavruları abi?
Bunları da eke olarak aldık.
Yoksa yani sizde doğmadı değil mi onlar?
Bunları da bizde doğmadı bunlar. Bunlardan sonradakiler doğdu. Bu erkek yine gök erkek. Bu da aynı bu kuşun yavrusu. Dumanlı erkekle boz dişinin yavrusu erkek. Bu da 3 yaşında falan var.
Şu an bunlar tam anlamıyla damızlıklar değil mi?
Damızlıklar aynen. Şu da onun eşi. Bu da 5-6 yuva küçüğü kız kardeşi. Anne baba bir ama 5-6 yuva küçük. Bu biraz daha babaya benzer. Modeli baba modelinde. Kanat yapısına falan bakarsa arkadaşlar. Böyle kanadı, kuyruğu.
Senin için abi elimize aldık, inceliyorken elimizdeyken şeyi soracağım. Kanat mesela bir hayvanın kanat yapısından beklentin nedir?
Kanadı böyle ipek gibi güzel olacak, tamam mı? Böyle yumuşak olacak bak. Böyle ipek gibi kuşun kanadı. Kuş yumuşak. Bu kuş şu anda yumurtada yatıyor bak. Kanatları yumuşak olacak kuşun. Bir de kanat araları fazla açık değil kuşun. Ama bu 11 fek, 10 fek falan ben bunlara inanmam.
Fek sayısına
Yok, ben hiç görmedim öyle bir şey. Ya kardeşim bak şimdi bu köpekte de şöyle. Bazı insanlar takılı kalmıştır. Köpeğin arka bayaklarında mahmuz derler.
tırnak.
Çift tırnak olursa iyiymiş, tırnak olmazsa kötüymüş. Tek olursa şu. Öyle bir dünya yok ya. Bu Allah'ın vermiş olduğu bir uzuv.
O tırnak mevzusunda da genetik bir bozukluk diyorlar aslında, doğru mu?
Aslında çok tırnaklı olan köpek, ayaklarında çok tırnaklı olan ayaklarını dışa atar.
Arazide
Arazide koşarken tırnaklar birbirine takılır, sıkıntı yaşar.
bunda da fek sayısı için benzeri mi geçerli diyorsun?
Yok yok, fek sayısı için öyle bir şey yok da şimdi hani ben şahsım adına söylüyorum. Arkadaşları, besleyen arkadaşları o O işte profesyonel arkadaşları tenzih ederek söylüyorum. Ben kesinlikle o fek işini bilmem. Yani benim 11 fekmiş, 10 fekmiş bilmem. Hatta bu kaç fekmiş sayalım. Saymam da normalde 2, 4, 6, 8, 9'muş bu da. Bu da 9 fek bak. Ne fark ediyor? Hiçbir şey.
Onu fekleri sayarken özellikle küçük olanları saymadın.
Tabii şuraya kadardır aynı fekler.
Şuraya kadar saydın.
Tabii.
Şunlar uzun olanlar.
Bunlar uzun olan aynı.
Onu neye göre ayırt ediyorsun abi?
Bu tersine bak. Dikkat edersen bu tüy tersi tüydür. Bu fekler 19'dan sonrası ovallidir. Diğeri terstir bak. Diğeri 9'a kadar olanlar bak 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Şöyle. Ha evet, bu tarafa doğru geliyor. Onlar o tarafa doğru gidiyor.
Ha. 2, 4, 6, 8, 9 tanesi bu tarafa doğru. Diğerleri bak ovalli aşağıya doğru. Yani kuşun, güvercinlerin genel yapısı böyledir.
Diğer kanatta mı 9 fek?
9 mutlaka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet.
Ha, o da 9 fek, evet.
Aynen.
Bunlar da bu tarafa doğru artık.
Ve bunlar da eşit. Bak dikkat edersen 9. fekten sonrakiler hep eşit uzunlukta bak. 9 feke kadar diğerlerinden uzun kanatta. Tüyler daha uzun bak. 9'dan sonrakiler hep aynı boyda bak.
Evet. Evet, bunlar hep aynı boyda. Bunlar da hep büyüyerek gidiyor.
Aynı boyda. Aynen aynen. Yok kuş 14 kuyrukmuş. Yok kuyruğun ortasında çatal varmış.
Kaç kuyruk abi?
12 olması lazım.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 13'müş bak. Hiç saymadım bak. İlk defa sayıyorum. Ben öyle dedim ya, kuşun kanadına, kuyruğuna, hani sayısına takılı kalmam.
13. 13 kuyruk.
Belki ben yanılıyorumdur bilmem yani. 13-14 kuyrukla bunun bir alakası yok.
Ya çoğu ben şimdi gelecek yorumları da sen muhabbetimizde yorumları da okuyorum aşağıda şu an.
Sıkıntı yok.
Mesela izleyicimiz diyor ki bırak kuyruk sayısını, işte kanat sayısını, bir şey fek sayısını bırak, kuşun performansına odaklan diyen birçok izleyicimiz vardır.
Tabii biz aynen çok çok doğru. Doğru, doğru.
Haklı olduklarını da düşünüyorum, evet.
Doğru. Bak bu da bu dişiyle bu erkeğin oğlu. Bak bu da boz dumanlı.
Bu da bir altına indik şimdi.
Bu da yok. Aynı dişinin aynı erkeğin yine yavrusu. Bu da 4-5 yaşında var. Bu da aynı öz kardeşler. Aa, bu da 2, 4, 6, 8. Bu da 9 fek. Yani bu hani bunu dedim ya.
Demek ki bunlardan 9 fek çıkıyor.
9 genelde 9 demek ki. Ben saymam dedim ya az önce. Kuyruk 13'müş, 14'müş, 9'muş.
Gerçi bu 12,
Hiç.
11, 12 fek çıkmayacağı anlamına da gelmiyor. O da çıkabilir.
Aynen, aynen. Bak mesela bir de aldığımız erkek şu. Beyaz erkek. Bu da iki erkeğimiz. Bu da Osman abinin söylediğine göre 8-9 yaşında var. Yaş olarak bilmem. Bunun yavrusunu oynattım ben. Bende videoları var erkek. Bunun dişisi öldü.
Onları bize yollar mısın abi? Hemen tam şu an koyalım videoya.
Yollarım, yollar. Yollarım. 17 Eylül 2021 Cuma. Beyazı kaldıralım bakalım. Maşallah. Geldi. Aferin. 17 Eylül 2021 Cuma. Maşallah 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 oğluma maşallah maşallah. Aferin. Haydi geldi. 17 Eylül 2021 Cuma. Ha maşallah. Video yetiştiremiyoruz anasını satayım. Nereden girdiğini göremiyoruz ki. Aferin. Geldi. Hadi bakayım 17 Eylül 2021 Cuma. Aferin oğluma lan. Bir maşallah lan. Ha maşallah. Geldi.
Aferin. Aferin. 17 Eylül 2021 Cuma. Ters. Girdi, girdi, girdi. Aferin oğluma. Aferin. 17 Eylül 2021 Cuma. Aferin benim oğluma. Girdi, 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 girdi. 17 Eylül 2021 Cuma. Hadi oğlum. Hadi bakayım. Bu tüy ayında anca bu kadar. Hadi bakayım. Maşallah maşallah. Aferin. Girdi. O ne lan? 17 Eylül 2021 Cuma. Hadi bakayım. Hadi. Bas. Bas aslanım benim. Bas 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 bas. Bas. Aferin. Geldi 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 geldi. Aferin. Aferin. 17 Eylül 2021 Cuma. Hadi oğlum in. Hadi bakayım in. Hadi bakayım. Bas o zaman bas. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. 17 Eylül 2021 Cuma. Haydi yavrum. Ha maşallah. Ha maşallah. Ha maşallah. Aferin. Bu erkeğin oğlu bu. Oğlunu uçurdum bu ek erkeğin. Onun annesi öldü. Bunun dişisi perçemliydi. Önden perçemli. Öldü. O yavrular burada büyüdü. Uçurduğum yavru. Bayağı bir 50-60 tane de videosu var.
Peki şey soracağım abi. Osman abi dediğimiz abimiz bu kuşları size verirken illaki Avusturya'daki senin kuzendi değil mi?
Benim yeğen olur, evet.
He, yeğenin.
Aynen.
Sormuştur abi bu kuşlar ne yapıyor falan diye veya Osman abinin bu kuşları anlatımı nasıl? Osman abi bu kuşları nasıl anlatır?
Şimdi Osman abim bu kuşları nasıl anlatmış bizim yeğene? 40-50 metre, 60 metre, 70 metre oynar demiş. 20'den aşağı sefer olmaz demiş. Taklalı yerine iner demiş. Şimdi ben bunlardan uçurdum. Kanat kuyruk ekesi uçurdum, bak şu kuş ve göstereyim. O ekelerin yavrusu, geçen yılın yavrusu. Erkek, bu da erkek. Şimdi eşe attım. Bir çift yavrusu var hatta. Şu bozdumanlı yavruyla şu gök yavru onun yavrusu. Bak şu gök yavru yani bozduman. Dişisi de bozdumanlı bir dişi. Başka bir dişi taktım ben. Yumurtada yatıyor şimdi. Tam kuşu uçurduk. Kuş güzel oynamaya başladı. Ekeliğinde yavruyken, yumurtada yatarken. Bu kez havalar bu sene biliyorsunuz kış sert geçti. Havalardan dolayı uçuramadık. Şimdi 10 gün, 7-8-10 gündür havaları iyi. Bu kez de tekrar ensede yumurtladı. Kızgınlıktaydı. Onun için fazla zorlamadım. Nefes açması lazım.
Bir de bu son bir haftada çok rüzgar da var.
Pazar günü bir lodos vardı. Kum fırtınası vardı burada. Vallahi bizim arabayı götürecekti.
Ha o evet, bir kum fırtınası yine bir şey nereden geliyor demişlerdi.
Kum fırtınası vardı.
Bala tarafından mı? Haymana'dan mı ne bir?
Aynen. Aynen. Mesela bunlar da bak. Bu kuşlar da bana bak Ünsal abi var. Gölbaşı'nda Ünsal Gülhan. Kendisi Bayburtludur. Gölbaşı'nda yaşar. Sevdiğim bir abimdir. Yıllardır ahbabımız, dostumuz. Ondan hediye geldi. Onun boz beneklileri var meşhur. O kuşlardan. Ekeler. Bunun yavrusunu uçurdum. Bende videosu var yavrusunun. Yavru burada büyüdü. Burada uçurdum. Ondan sonra dişi böyle çok sesli. İçinde hafif kanat uçlarını falan da böyle şey yapmış. Şimdi tekrar yumurtada yatıyor. Bu dişi de böyle güzel bir dişi. Bunun erkeğini de göstereyim.
Bunun erkeği de şu erkek.
Böyle hepsini ayrı ayrı elimize alıp tanıyor olmamız da güzel oldu abi.
Hani siz imkan verirseniz tanıtırım, benim için sıkıntı yok yani.
Tabii tabii, estağfurullah.
Bu erkek de onun erkeği. Bunu da Ünsal abi verdi. Boz beneklileri var onun meşhur. Bak şuradaki boz yavrular da bunun yavruları. Yeme atladılar. Şu boz yavruyla alttaki bir boz yavru da bunların yavrusu. En altta bir tane solda boz yavru var. O bu kuşların yavrusu.
Peki bugün uçuracağımız kuş hangisi abi?
Kuş da bugün uçuracağımız kuş da Arap dişi. 10 aylık falan bir kuş. Kanat kuyruk değiştirdi. Çok kızgın şu anda. Onu da benim 10 aylık bir yavru ekesi aynen.
10 aylık bir yavru, kanat kuyruk ekesi.
Eşe atmadım, kızgın, daha henüz eşe atmadım. O da bizim Ereğlili Yunus Aktaş var. Benim arkadaşım, sevdiğim bir kardeşim. Ondan hediye gelmişti bana. Sevdiğim bir kardeşim. Ondan geldi. Bir yanar döner deve tüyüyle Arap kırganat, paçaları da beyaz. Nasip olursa onu uçururuz. O da işte sonbahardan yarım kalanlardan. Havalar iyi oldukça uçurmaya çalışıyoruz. Diğer kümese bakalım isterseniz bir de.
Olur abi, yan tarafa geçelim. Birazdan da kuş uçumumuza zaten geçeriz.
Aynen.
Şu kuşlarımızı bir tanıyalım.
Şimdi
Burada şöyle baş damızlıklarından göstereceklerin hangileri?
aynen. Burada Eke Beyaz'ın oğlu bu. O Eke Kart Beyaz'ın oğlu. Bunu uçurdum. Kanat kuyruk ekesi bu zaten. Eşe de attım. Şimdi yavruları da var. Yavruya da kusuyor. Arkadaşlar yakından da görebilir.
Tekrardan uçuracak mısın bunu abi?
Tekrardan uçuracağım. Antrenman vereceğiz. Havalar bir lodos çok esiyor bu ara. Şimdi bunun videolarını ben sana yollarım. Bakarsın yavruluk videolarını.
Tabii tabii, olur, iyi olur.
Güzel oyunları var. 50-60 kadar videosu var bunun.
Şimdi bu kuşun o zaman senin oldu tamam demen için bu kuşun bir de yavruya kustuktan
Bir de yavrudayken uçması lazım. Tabii tabii. Şimdi yavruya kusuyor bak ha yavrusu.
sonra da tekrardan uçup aynı performansı sergilerse.
Aynen. Aynen. Şimdi yeni ensede tekrar dişinin. Normalde bir haftadır benim bunu uçurmam lazım da bu lodoslardan uçuracak şey yok. Hava yok yani. Hava bayağı sıkıntılı bu ara. 4-5 gündür.
Evet, zaten mikrofonlardan da Soner duyuluyordur büyük ihtimal, değil mi?
Aynen.
Şu an abi kuşçunun, güvercin besleyenlerin, oyun kuşu besleyenlerin en büyük sıkıntısı rüzgar, atmaca derdi.
Bu erkeğin bu da kardeşi. Yalnız tabii alt yuva kardeşi. Aynı anne, aynı baba. Alt yuva kardeşi. Bu da ikisini eşledik bakalım yavrular. Ne olacak, ne olmayacak. Burada büyüdü bunlar işte ikisi de.
Maşallah.
Bunlar da burada büyüdü. Kanat kuyruk dizdi. Bu da eke zaten.
Abi izleyicilerimiz şimdi şey diyor, artık şu kuş uçumunu bir görelim diyorlar büyük ihtimal içlerinden.
Kanat ekesi. Yavruya da uçtu.
Şimdi kuşumuzun uçum kısmına geçelim mi? O bahsettiğin arabı kaldıracağız.
Geçelim. Geçelim.
O zaman kuş uçumuna geçelim sevgili izleyiciler.
Tamam. Tamam.
Evet abi, ne uçuruyorsun bugün bize?
Arap eke dişi. Kanat kuyruk değiştirdi. Geçen senenin yavrusu. Çok da kızgın ama şu anda da. Bakacağız işte ufak tefek. Daha saatini doldurmadı. Antrenman yapıyor. Bugün 6. uçuşu.
Kaç yaşında abi?
Kuş 10 aylık falan.
10 aylık.
Hı hı.
Kanat ekesi.
Kanat ekesi. Şimdi çok da kızgın. Eşe de atmadım. 6. uçuşu bu sene. Yani bu
Şeyin anne babanın falan performansı nasıldı abi?
anne baba bu kuş bana Ereğli'den Yunus var. Yunus Aktaş benim arkadaşım. Ereğli'den Yunus'tan geldi. Yavruyken geçen yıl. Uçur seyret dedi. Biz de uçurup seyrediyoruz bakalım bakalım.
Ha şimdi deniyorsun yani.
Deniyoruz kuşu.
Sen anne baba sana ait olan bir kuş değil ama anne baba.
Kuşu deniyoruz. Anne baba iyi onda. Yok yok değil değil. Bana hediye geldi kuş.
Sen peki beklediğin gibi olursa ileride ne yapmayı düşünüyorsun abi?
Eşe atacağız.
Sen eşe atacaksın.
Erkek tabii tabii.
Gerçi onları birazdan görelim. Şimdi bir oyununu seyredelim.
Tabii görürüz. Şimdi havada görmeden kuşu eşe atmanın bir mantığı yok. Kuşun sonunu bir bakalım yani.
Bak havada patladı işte.
Beklentin ne abi?
Beklenti de vallahi bir pazar cumartesi uçurduğumuzda bir 14-15 atladı. İyi, fena değil şimdilik. Sesi soluğu iyi. Ama tabii nefes alması lazım biraz daha.
Aynen.
Bu sene kış biliyorsunuz uzun geçti. Bir gün uçurduk, 10 gün uçuramadık. Bir de bura eksi 20'leri gördük biz. Kuşu kapıya çıkartmayı bırak yani.
Bir de şimdi 10 aylık tabii yavru olduğu için biraz böyle enerjisi de vardır.
Tabii. Yavrum. Tabii tabii tabii.
Yersiz hareketler de yapabilir.
Aynen.
Mazur görmek lazım.
Aynen aynen aynen. Vallahi şimdi işte ufak tefek uçuyor bakalım.
Bakalım.
Nasip kısmet olursa izleriz hep beraber. Başı da bağlasam daha güzel olacak da. O. Tamam, boş ver. Rızgır, rızgır, cumartesi günü nerede? Seni şimdi attım. Rüzgardan yapmıyor ki. Kendini rüzgara bırak.
Yoksa
Aynen, beslediği köpeği aldılar elinden.
Ha geldi lan, geldi lan. Abi rüzgardan kuş kendini tartamıyor, tartamıyor.
halledersiniz ya. Çok uzun süreceğini zannetmiyorum oranın.
Biz vallahi sabah 9'da
Biz de hemen devam edelim.
Erkan abi kuşumuz indi.
Evet.
Taklalı kalktı, taklalı indi.
Aynen, aynen.
Rüzgara rağmen görevini yerine getirdiğini düşünüyorum.
Aynen, aynen.
Performans bazında birazcık tabii alttaydı.
Altta tabii ki tabii tabii. Bunlar olmaz. Bu kuş zaten sefere gelirken rüzgardan gelemiyor ki. Önünü döşünü veremiyor hayvan zaten rüzgarı. Rüzgar da çaprazdan esiyor tam girdiği taraftan.
Bir kere başlıca rüzgar senden yana abi. Hani senden yana derken haklısın. Desen ki işte rüzgardan dolayı kuş performansını sergileyemedi.
Aynen.
Evet, rüzgardan dolayı bunu yapamadı. Ortadaki bir gerçek. Ama daha 6. günün oluşunun da bir olayı var.
Aynen 6. gününde daha henüz.
Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Bir 15 gün 20 günü var onun. Bir de kızgın zaten dişi. Yani yapması lazım aslında. Bugün biraz daha iyi yapması lazım. Mesela cumartesi günü bundan iyi yaptı.
Bir de yanına kuş kalktı bu arada.
Tabii kuş kalktı. Cumartesi günü uçurduğumuzda bundan daha iyiydi. Pazar yattı, lodos vardı. Dün de ben nöbetteydim, çalışıyordum. Bugün tekrar siz geldiniz.
Bugün de salı.
Bugün de salı, 2 gün yattı, dinlendi ama istediğimiz performansı yapmadı.
Şöyle yapalım mı abi? Sen yarın kuşu tekrar uçuracaksın herhalde.
Aynen. İnşallah. İnşallah.
Yarın uçurduğun zaman telefonunla video çek.
Çekerim.
Özellikle de bu video için çektiğini de belirt video içerisinde.
Ala Türkiye ailesi için diye söylerim.
Evet, onu biz yine bu videonun içerisine ekleyelim.
Tamam inşallah.
Şimdi birazdan o devam seferlerini ekleyelim videoya.
Tamam. Tamam.
İzleyicilerimiz kuşun diğerki günkü performansını da görsün.
Tamam. İnşallah.
Ama senden ricam dobra olarak görsün.
Ben videonun hepsini baştan sona kalkışından inişine çekerim.
İyisiyle kötüsüyle yayınlayalım.
Ben de şey olmaz ki, ne yapacağım yani.
Tamam.
Kendimi kandırdıktan sonra milleti kandırmanın bir anlamı yok. Önce kendine inanacaksın, sonra insanlar inanacak.
Evet.
Amaç o yani bende.
Bu dürüstlüğünden dolayı da seni tebrik ediyorum abi.
Allah razı olsun. Kendine inanmadığın bir şeye başkalarını inandırmaya çalışmanın bir mantığı yok.
Evet.
Zahmet etmeye gerek yok yani.
Burada bizi ağırladığın için de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Her zaman ayaklarınıza sağlık.
Sohbet muhabbet ettik.
Buradan herkese selam gönderiyorum. Özellikle Avusturya'ya, yeğenime, Medet'e selam gönderiyorum. Osman abiye de selam gönderiyorum. Osman Demiröz, kuşları aldığımız arkadaşımız. Yunus'a selam gönderiyorum. Arabı Yunus vermişti bana. Ereğli'den Yunus Aktaş. Yani iyiye uğraşmayı seviyoruz. Yani iyi olması için uğraşıyoruz. Ama kötüyse de kötü demesini bilirim ben yani.
Evet.
Sıkıntı yok. Yani bir mala kötüyse iyi demenin bir mantığı önce kendini kandırırsın, kendisine saygısı olmayanın başkasına zaten olmaz. Ben kendim beğenmediğimi başkasına söylemem.
Evet. Abi eninde sonunda ortada bir emek var. Emeğe saygı diyoruz. Emeğe sağlık diyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de buradan değerli izleyicilerimize bizim o sloganımız olan emeğe saygı sloganı kapsamında <laughs> dahilinde diyeyim, videolarımıza destek olmalarını, kanalımıza abone olup olumlu veya olumsuz saygı çerçevesi içerisinde yorumlarını videonun altındaki yorumlar kısmında belirtmelerini rica ediyorum. Destekleri için de teşekkür ediyorum. Yepyeni Ala Türkiye videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. 7 Nisan 2022 Perşembe. Arap Kırganat Eke, kanat kuyruk ekesi Ala Türkiye ailesi için gelsin. Arap Ala Türkiye ailesi için gelsin. 7 Nisan 2022 Perşembe.
7 Nisan 2022 Perşembe Ala Türkiye ailesi için gelsin. Girdi. 7 Nisan 2022 Perşembe Arap Ala Türkiye ailesi için gelsin. Selamlar. 7 Nisan 2022 Perşembe Ala Türkiye ailesine gelsin. Geldi. 7 Nisan 2022 Perşembe Arap Ala Türkiye ailesine gelsin. 7 Nisan 2022 Perşembe. Yetiştiremedik videoyu. Geldi. İnecek. Hadi in. 7 Nisan 2022 Perşembe. Ala Türkiye ailesine gelsin. Arap'ın inişi. Nefeslendiriyoruz.